Herkese merhabalar. Bugün yine sizlere güzel bir oyun önerisinde bulunacağım. Oyunumuzun adı Onun Gibi Davranıyorum. İnsanlar birbirini anlamalı, birbirine saygı duymalı, birbiriyle empati kurmalı deriz hep, değil mi? Şimdi ben size bunun doğruluğunu sorsam eminim ki herkesten bana onlarca cevap gelir. Evet, bu şekilde olmalı diye. Ama ya uygulamak? Gerçekten bunları uygulayabiliyor muyuz? Yani birbirimizi anlayıp, birbirimize saygı duyup, birbirimize empatik yaklaşabiliyor muyuz? İşte bu oyun bizim bunu daha iyi kavramamızı sağlayacak. Oyunumuz için gerekli olan malzemeler canlandırılacak karakterleri anımsatacak eşyalar. Oyunumuz ise şu şekilde: bütün grup üyeleri bir araya gelir ve canlandırabilecekleri karakterleri belirler. Daha sonra o canlandırılabilecek karakterler her bir oyuncuya dağıtılır ve her bir oyuncu o canlandıracağı karakteri canlandırır. Canlandırırken hislerine odaklanır, neler yaşadığına odaklanır, o karakteri gerçekten özümseyip anlamaya çalışır. Karakterini canlandırdıktan sonra kişi oturur ve o anlarda neler yaşadığını, neler hissettiğini diğer grup arkadaşlarıyla paylaşır. Oyunumuz bu şekilde bütün grup üyelerinin canlandıracakları karakterler bitene kadar devam eder. Bu oyun tamamlandıktan sonra aslında bizler neyi fark edeceğiz biliyor musunuz? Hem de küçük büyük demeden. Gerçekten o insanların yaşadığı durumu, sıkıntıyı, eğer bir zorluk varsa zorluğu, işte bunları anlamış olacağız ve oyunumuzu amacına ulaştıracağız. Eğer hazırsanız bu oyunun küçük bir videosuyla sizleri baş başa bırakıyorum ve iyi günler diliyorum.
Anne. Kızım o taraftaydı kedisi. Getirebilir misin bana? Kardeşin üstüne giydiriyorum. Yatıracağım şimdi. Evet. Bize neler hissettiğini anlatır mısın?
Anneciğim, böyle bir uzun bir sürede buluyorum ve kapıdan içeriye girerken de çok korktum.
Nasıldı?
Yani bir yere çarpacağım diye o kadar çok korktum ki yani körlüğü, körlüğün zorluğunu çok iyi anladım.
Nasıl? Ne hissettin?
Evet. Belim ağrıdı.
Evet.
Ve
Ama yaşlı insanlar hep öyle geziyor işte.
çoğu bu şekilde geziyor.
Evet.
Neden bu şekilde geziyor?
Aynen öyle geziyor.
Aynen öyle.
Dizleri ağrıyan var, beli ağrıyan var, gözü görmeyen var.
Yani dizlerim ağrıdı dediği gibi.
Bak.
Gözlerim yandı. Biraz kısık baktığım için. Çünkü daha iyi görebilmek için bazen kısık gözle bakılabilir. Bu da bir şey.
Aynen öyle yaşlı.
Yapacağız ya? Yürüyemiyoruz.
İşe de gidemeyeceğiz.
Kim, kimse yardım da etmiyor.
Para da kazanamıyoruz.
Ayağınız kırıkken neler düşünüyorsunuz?
Yani birisinin bana yürümekte zorlandığım için yardım etmesini istiyorum.
Ayağım olmadan yürüyemediğimi, çok zor olduğunu anladım.